Vural Savaş, Fazilet Partisi'nin kapatılması istemiyle o da bir iddianame hazırladı ve Anayasa Mahkemesi'ne verdi. Dava tam 25 ay sürdü. Dolayısıyla yargılama sonucunda Anayasa Mahkemesi 2001 yılında Fazilet Partisi'nin kapatılmasına karar verdi. Kapatma gerekçesi laik cumhuriyet ilkelerine aykırılık ve Fazilet Partisi temelli kapatılmasına karar verdi. Ve dolayısıyla bu karardan sonra Merve Kavakçı, Nazlı Ilıcak, Bekir Sobacı, Tokat milletvekilimiz, Ramazan Yenidede ve Mehmet Sıla'ya 5 yıl yasaklama geldi.
Bu süreçte medya sürekli Fazilet Partisi'nin karşısına geçti ve aleyhine yayın yaptı.
Gazeteler boyuna bu boyalı basın, efendim Fazilet Partisi kapatılacak. Niye? Fazilet Partisi Refah Partisi'nin devamı. Bak genel başkan olan Fazilet Partisi'nin Recai Kutan bundan evvel de Refah Partisi'nin genel başkanıydı. Adamları gene aşağı yukarı milletvekilleri %100'ü oradan diye.
Fazilet Partisi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptığı başvurusunu ise mahkemenin Müslümanlara çifte standart uyguladığı gerekçesiyle sonraki bir aşamada geri çekti.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruldu. Ancak baktık ki bu mahkemenin adil bir karar vermesi söz konusu değil bazı örneklere. Bu itibarla ben 2 Aralık 2005 tarihli bir mektup yazdım ve davayı geri çektim. Yani o dava görülmedi.
Fazilet Partisi Anayasa Mahkemesi tarafından hukuksuz bir şekilde kapatılmasından sonra Genel Başkan Recai Kutan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yaptı. Kutan'ın Fazilet Partisi'nin kapatılması sürecini değerlendirdiği tarihi konuşmasında yaptığı tespitler, ülke gerçeğini apaçık bir biçimde dile getiriyordu.
Bu haliyle Türkiye'de demokrasi yoktur. Fazilet Partisi olmasaydı Türkiye'de çağdaşlık adına bir demokrasi oyunu oynandığını kimse bilemeyecekti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.